Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Bu gece size yalnızca bir imparatorun değil, tarihin en büyük efsanelerinden birinin gölgesinde yolculuk yaptıracağım. İhtişamı, zekası, ihtirası ve gizemleriyle yüzyıllar sonra bile konuşulan bir isim. Napolyon Bonaparte. Ama bu anlatıda yalnızca kitaplarda yazanları değil, az bilinen, gölgede kalmış, kimi zaman gizlenmiş, kimi zaman unutulmuş ayrıntıları da birlikte keşfedeceğiz. Napolyon, on beş Ağustos bin yedi yüz altmış dokuzda Akdeniz'in uzak köşesinde Korsika adasında dünyaya geldi. O gün kimse, küçük bir taş evde doğan bu bebeğin ileride Avrupa kıtasını dize getirecek, imparatorlukların kaderini değiştirecek, hatta modern dünyanın haritasını çizecek kişi olacağını tahmin edemezdi. Fakat Napolyon'un hikayesi sıradan bir başarı öyküsü değil. Çocukluk travmalarından askeri dehasına, aşklarının gölgesinden sürgün günlerindeki karanlık yalnızlığına kadar gizemli ve sürükleyici bir yolculuktur. Çocukluk ve gizemli başlangıç. Korsika'da doğduğunda ada henüz Fransa tarafından yeni ele geçirilmişti. Babası Carlo, adadaki soylu ailelerden birine mensuptu. Annesi Letizia ise güçlü ve disiplinli bir kadındı. Napolyon'un çocukluğu yoksullukla değil, daha çok aidiyet krizleriyle geçti. Çünkü o ne tam anlamıyla Korsikalıydı ne de Fransız. Bu ikilik ileride onun kişiliğini keskinleştirdi. Küçük Napolyon, içine kapanık, kitaplara gömülen bir çocuktu. En çok ilgisini çeken kitaplardı tarih. Özellikle Büyük İskender'in hikayeleriyle büyülendi. O anlarda zihninde ilk defa bir kıvılcım çaktı. Bir gün kendi adını tarihe yazdıracaktı. Fakat burada az bilinen bir detay var. Napolyon çocukluğunda sürekli alay konusu olurdu. Kısa boyu, ağır Korsikalı aksanı ve içime kapanık hali yüzünden okulda arkadaşları tarafından dışlanmıştı. Bu yalnızlık onun ruhunda iki iz bıraktı. Sonsuz bir hırs ve sessizce güçlenmeyi öğrenen bir sabır. Genç subay ve ilk adımlar. Askeri okula girdiğinde Napolyon'un zekası hızla dikkat çekti. Topçuluk alanında uzmanlaştı çünkü ona göre top, modern savaşın en öldürücü silahıydı. O yıllarda derslerde sürekli haritalar üzerinde hayali savaşlar planlardı. Öğretmenleri onun için şöyle diyordu: Bu çocuk bir gün Avrupa'nın haritasını yeniden çizecek. Ve haklı çıktılar. bin yedi yüz doksanda Fransız devrimi patlak verdiğinde Napolyon daha yirmili yaşlarındaydı. Fransa kaos içindeydi. Kralların ve aristokratların düzeni yıkılıyordu. Bu ortam hırslı genç subay için bir fırsattı. Daha kimse Napolyon'un adını bilmiyordu ama kader yavaş yavaş sahnesini hazırlıyordu.
Toulon kuşatması. İlk parıltı. bin yedi yüz doksan üçteki Toulon kuşatması, Napolyon'un yıldızının parladığı ilk büyük sahnedir. Şehir İngilizlerin elindeydi. Fransız ordusu çaresizdi. Genç topçu subayı Napolyon, kimsenin aklına gelmeyen bir plan yaptı. Toplarını stratejik bir noktaya yerleştirdi ve birkaç gün içinde İngiliz donanmasını geri çekilmeye zorladı. Henüz yirmi dört yaşındaydı ve Paris'te adından söz edilmeye başlanmıştı. Ama burada bir gizem vardır. Toulon zaferinden sonra Napolyon'un yükselişi neredeyse mucizevi derecede hızlıdır. Bazı tarihçiler onun perde arkasında gizli destekçileri olduğunu ileri sürer. Kimilerine göre Mason locaları, kimilerine göre ise Fransız devrim hükümeti içinde güçlü bir klik onu özel olarak destekliyordu. Gerçek neydi? Bilmek zor. Ama kesin olan bir şey var. Napolyon artık geri dönülmez şekilde tarih sahnesine adım atmıştı. Mısır Seferi ve bilinmeyenler. bin yedi yüz doksan sekizde Napolyon Mısır'a sefere çıktı. Resmi amaç İngiltere'nin sömürge yollarını kesmekti. Ama perde arkasında başka bir sebep vardı. Napolyon'un doğuya olan gizemli ilgisi. Yanında sadece askerler değil, yüzlerce bilim insanı, mühendis ve sanatçı götürdü. İşte bu sefer sadece bir askeri harekat değil, aynı zamanda tarihin en büyük bilimsel keşif yolculuklarından birine dönüştü. Rosetta taşı, Mısır hiyerogliflerini çözmenin anahtarı bu seferde bulundu. Ama asıl ilginç detay, Napolyon, Mısır'da kaldığı süre boyunca eski uygarlıklara büyülenmişti. Bazı kaynaklara göre geceleri piramitlerin gölgesinde saatlerce düşüncelere dalar, askerlerine, "Askerler, piramitlerin gölgesinde kırk yıldır sizi izliyor," diye seslenirdi. Bu cümle, onun tarihle kurduğu mistik bağın bir yansımasıydı. Ve belki de daha gizemli olanı, Napolyon'un piramitlerde tek başına geçirdiği bir gece. Söylenir ki, büyük piramidin odalarından birinde yalnız kaldığında yaşadığı deneyim öyle derindi ki, sabah olduğunda, dışarı çıktığında kimseye bir şey anlatmadı. Sadece, "Bunu bana sormayın, anlatmam," dedi. Napolyon'un bu sır dolu gecesi hala gizemini koruyor. İmparatorluğa yükseliş. bin yedi yüz dokuzda Fransa'da direktuvar hükümeti çökmüştü. Ülke kaos içindeydi. Napolyon Paris'e döndü ve ünlü yirmi sekiz Brumaire darbesini yaptı. Henüz otuz yaşındaydı ama Fransa'nın en güçlü adamı haline geldi. bin sekiz yüz dörtte ise tarihe geçen bir sahne yaşandı. Notre Dame Katedrali'nde imparatorluk tacı Papa tarafından kendisine takılacaktı. Ama Napolyon öne atıldı, tacı kendi elleriyle alıp başına koydu. Bu dünyaya verilen çok net bir mesajdı. Benim gücüm Tanrı'dan ya da Papa'dan değil, kendi irademden gelir. İşte, Napolyon'un gizemi burada daha da derinleşir. O bir imparator muydu, yoksa tarihin en büyük devrimcilerinden biri miydi?
Avrupa'yı sallayan zaferler. Napolyon, bin sekiz yüz beşteki Austerlitz Savaşı ile efsaneleşti. Üç İmparator Savaşı'nda Avusturya ve Rusya'yı dize getirdi. Askeri stratejileri öyle parlaktı ki, bugün bile askeri okullarda ders olarak okutuluyor. Ama az bilinen bir detay şudur. Austerlitz Savaşı Paayam'ında düşman askerlerinin cesetlerini görünce sessizce gözyaşlarına dökmüştü. Napolyon yalnızca bir savaş makinesi değil, aynı zamanda içinde derin çelişkiler taşıyan bir insandı. Aşklar ve ihanetler. Napolyon'un hayatındaki en güçlü kadın Josephine'di. Ona deli gibi aşıktı. Ama Josephine'in sadakatsizliği Napolyon'un kalbinde derin yaralar açmıştı. Yine de ondan vazgeçemedi. Ta ki bir gün imparatorluğunun devamı için bir varis gerektiğini anlayana kadar. Josephine'den boşandı ve Avusturya Prensesi Marie Louise ile evlendi. Bu evlilik Napolyon için bir aşk değil, tamamen politik bir hamleydi. Rusya Seferi, felaketin başlangıcı. bin sekiz yüz on ikide Napolyon'un en büyük hatası yaşandı. Rusya Seferi. altı yüz bin askerle Moskova'ya yürüdü. Başarıya ulaşır gibi oldu ama Rusya'nın dondurucu kışına yenildi. Geri döndüğünde ordusunun sadece küçük bir kısmı hayattaydı. Bu hezimet Napolyon'un düşüşünün başlangıcıydı. Ama yine de onun direnişi şaşırtıcıydı. Herkes imparatorluğun sona erdiğini düşünüyorken o yeniden toparlandı, ta ki bin sekiz yüz on beşteki Waterloo Savaşı'na kadar. Elba'dan kaçış ve Waterloo. Napolyon önce Elba adasına sürgün edildi. Ama buradan kaçmayı başardı. Sadece birkaç yüz askerle Fransa'ya döndü. İnanılmaz olan şudur, halk onu görünce eski imparatorlarını yeniden bağrına bastı. Tek bir kurşun bile atmadan Paris'e yürüdü. Bu döneme yüz gün denir. Ama Waterloo'da İngiliz ve Prusya ordularına yenildi. Bu kez tadirin hükmü ağırdı. Napolyon, Atlas Okyanusu'nun ortasındaki ücra Saint Helena adasına gönderildi. Ve orada yalnızlık içinde son nefesini verdi. Ölümü ve gizemler. Napolyon bin sekiz yüz yirmi birde öldüğünde henüz elli bir yaşındaydı. Resmi rapor mide kanseri dese de pek çok tarihçi onun zehirlendiğini iddia eder. Saç örneklerinde arsenik bulunması bu teoriyi güçlendirmiştir. Gerçek neydi? Bugün bile kesin değil. Ama bir gerçek var. Ölümünden sonra bile Avrupa onu unutmadı. Paris'e getirilen naaşı halkın gözyaşları içinde defnedildi ve Napolyon'un mezarı bugün bile vizitörlerle doludur. Az bilinenler. Napolyon'un bilinmeyen yönleri de vardır. Sandığınız kadar o kadar da kısa boylu değildi, dönemin ortalamasına uygundu. Kısa Napolyon imajı İngiliz propagandasıydı. Kendi kanunları olan Napolyon kanunları bugün bile Avrupa hukukunun temelini oluşturuyor. Olağanüstü hafızası vardı. Bir savaşa girerken haritaları ezberler, en ufak ayrıntıyı bile unutmazdı. Kedilerden ölümüne korkardı. Bu yüzden yanında kedi bulundurulmazdı.
Uyku düzeni çok kısaydı. Sadece üç dört saat uyur ama gün boyu dimdik kalırdı. Evet sevgili dostlar, ve hikayemiz burada sona erdi. Fakat unutmayın, tarihin sır içeren detayları bazen en büyük imparatorlukların altında bile yatar. Eğer bu yolculuğu sonuna kadar dinlediyseniz, tarihin gölgelerinde birlikte yürüdük demektir. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bu sessiz tarih yolculuklarına destek vermeyi unutmayın. Çünkü her yeni anlatı, tarihin karanlık koridorlarında yeni bir kapı aralar.